Günaydın sekizde Sağlık izleyicileri. Ben güzellik uzmanınız Beyhan Ateşoğlu. Bugün size microblading işleminden bahsedeceğim. Evet, microblading nedir? Microblading bir kaş şekillendirme, cilde yarı kalıcı olarak yapılan bir işlemdir. Microblading işleminde kullanılan materyaller, pigment olsun, pigment kabı olsun, iğnesi olsun, cetveli olsun, her şey tek kullanımlık ve ölçüyle çalışılan cilde atışla yapılan, mikro mikro atılan tarama yöntemi. Yani kaşı şekillendirme yöntemi. Bu işlemin kalıcılık ömrü altı ay ila bir buçuk yıl arasındadır. İşlemin kalıcılık ömrü kişinin cilt tipine göre değişmektedir. Cilt tipi yağlı olanlarda altı ay sekiz ay arasında, cilt tipi karma olanlarda bir yıl bir buçuk yıl arasında, nadiren görülse de iki yıl üç yıl kullanıldığı da olmaktadır. Evet, bugün sizlere microblading işleminden bahsettim. Sağlıkla kalın efendim.